Bu sistem çöküyor. Bu sistem çöktüğüne göre sorumluluğu sadece bir kişiye yükleyerek kurtulmaları mümkün değil. Asıl sorumlu bu sistemin en tepesindekidir. Asıl sorumluluk bizatihi sistemin kendisindedir. İşte biz de bu nedenle diyoruz zaten. Sadece Ekonomi Bakanlığı'nın, Hazine ve Ekonomi Bakanlığı'nın istifası yetmez. Evet, sorumluluğu üstlenme cesaretini ve basiretini göstermesini bekliyoruz. Şimdi önümüzde artık yeni bir dönem var. Bu dönemin de en önemli hedeflerinden biri erken seçim olacaktır. Bu sistem çöktü. Hem bu iktidarı hem bu sistemi değiştirmek için hem de bu düzeni değiştirmek için ilk fırsatta, en kısa zamanda seçime gidilmelidir. Seçime gitmenin de şu şartlarda en ahlaki yolu Cumhurbaşkanı'nın istifa etmesidir. Kabinesiyle birlikte. Cumhurbaşkanı istifa edince meclisi de fesheder, biz de yeni seçim için yeni döneme başlarız. H D P hazırdır. H D P yeni bir seçime, erken seçime herkesten çok hazırdır ve bunu her fırsatta tekrarlayacağız.